Afetlerin maliyeti ise küresel ölçekte 50 yılda 6 trilyon dolara ulaştı. Doğal afetler Türkiye'nin de en önemli gündem maddelerinden biri. İstanbul'da düzenlenecek Afet Yönetimi Fuarı ve zirvesinde afet riskini azaltma yöntemleri ele alınacak. Peki afetlerin ekonomik yükü Türkiye'yi nasıl etkiliyor? Profesör Doktor Şükrü Ersoy anlattı.
Olası bir afette hasar nasıl en aza indirilebilir? Ne gibi tedbirler alınabilir? Ve doğal felaketlerin ardından hangi planlamalar devreye girer? 4-6 Aralık'ta İstanbul'da düzenlenecek olan Afet Yönetimi Fuarı ve Zirvesi'nde tüm bu konu başlıkları değerlendirilecek.
Afetten önce afete yaptığınız 1 dolarlık yatırım size kazancı 4 ile 7 dolar olarak geri dönüyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani demek ki afetler iyi yönetildiği zaman ülkeler fakirleşmez.
Birleşmiş Milletler ve Dünya Bankası verilerine göre son 10 yılda dünya genelinde yaşanan doğal afetlerin ekonomik maliyeti 2 trilyon 800 milyar doların üzerine çıktı.
6 Şubat depremleriyle birlikte 104 milyar dolar gibi önemli bir ekonomik kaybımız var. Marmara'da büyük bir deprem bekliyoruz. Bu depremin maliyeti ekonomistlere göre 300 milyar dolara kadar çıkabilir.
Fuarda yapı güçlendirme, yazılım ve enerji üzerine çalışan firmalar yer alacak.
Afet yönetimi sektörü çok fazla teknolojik gelişmeye sahne oluyor. Özellikle Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler ve Doğu Avrupa'dan çok fazla alım heyeti çalıştık. Onları misafir edeceğiz.
Gerçek senaryolarla da acil müdahale uzmanları arama kurtarma tatbikatları gerçekleştirecek.